18 Kasım tarihinde HSBC Yatırımdan Petkim hissesi için bir hedef fiyat açıklaması geldi. Hedef fiyat 14 lira, tavsiye ise sat şeklinde. Bu videoyu çektiğim esnada bir Petkim hisse senedi 18 lira 20 kuruştan işlem görüyordu. Buna göre 14 liralık hedef fiyat %23.08'lik bir potansiyel düşüşe işaret ediyor. Petkim hisselerinin son bir yılına baktığımızda en düşük 16 lira 96 kuruş, en yüksek 26 lira 20 kuruştan işlem görmüş. Petkim'in piyasa değeri 46 milyar 126 milyon 80 bin Türk lirası. Genellikle büyük şirketler çok spekülatif hareketler yapmıyor. Bunun en temel sebebi tabii lot sayılarının çok fazla olması, büyük ve sermayeleri güçlü şirketler olmalarından kaynaklı spekülatif hareketlere kapalılar. Genellikle bu tarz hisseler emin adımlarla gidiyorlar. Endekse paralel, endeksin biraz üzerinde ya da biraz altında gidiyor. Ama pek böyle sıçramaları göremiyorsunuz. Eskiden Petkim uzun vadeli yatırımcıların çok sevdiği ve portföylerinde tuttuğu bir senetti. Petkim Türkiye'nin en büyük şirketlerinden bir tanesi, yüz akı şirketlerinden bir tanesi. Ama uzunca bir süredir temettü de vermediği için, uzun vadeli yatırımcılarda bir temettü beklentisi de olduğu için portföylerinde azalttıklarını düşünüyorum. Bunu bir anket olarak da sorayım aslında, kaç kişi uzun vadeli yatırımcılardan Petkim hissesini hala portföyünde tutuyor. Şimdi dönelim hedef fiyat açıklamasına. Sadece genel olarak kaba fikrimi beyan etmek istiyorum. Çünkü bazı yorumlarda görüyorum siz ne düşünüyorsunuz ya da başka videolarda başka şirketlerle ilgili fikrimi soruyorlar. Aslında ben bunun bir falcılık olduğuna inanıyorum. Yani şu senet çıkacak, bu senet düşecek, kimsenin bunu söyleyebileceğine inanmıyorum. Ama genel olarak bunu yorumlarsak hani şöyle bir hataya sevk etmek istemediğim için aslında bunu yapıyorum. Bu ve çünkü şöyle de bir şey oluyor. Ben şimdi buradan bir hedef fiyat açıklamasında bulunuyorum. İşte oraya gelmedi diye beni eleştiriyor. Yani bu hedef fiyatı veren ben değilim. Bu hedef fiyatı veren HSBC Yatırım. Yani eğer bu tutuyor tutmuyorsa muhatabınız HSBC Yatırım, ben değilim. Ben sadece HSBC Yatırım'ın verdiği bilgiyi sizlerle paylaşıyorum. Ama şimdi değerlendirmeye gelince bir hata olmaması için bunu açıklama gereği duydum. Şimdi 14 liralık bir hedef fiyat var ve şu anki fiyat 18 lira 20 kuruş. Şimdi insanların, yatırımcıların, özellikle küçük yatırımcıların o 14 liraya düşecekmiş. Bak koskoca HSBC Yatırım 14 fiyatını vermiş. Hemen satayım kurtulayım demesini istemem. Çünkü 14'e düşmeyebilir de.
Dolayısıyla başka kaynakları da inceleyerek, kendi ön sezilerinizi, bugüne kadar edindiğiniz bilgileri alırken koyduğunuz hedefi, maliyetinizi düşünerek değerlendirin. 14 liralık hedef fiyat yarın 14 liraya düşecek anlamına gelmiyor. HSBC Yatırım da bir ay sonra, 2 ay sonra, 3 ay sonra bu fiyatı revize edebilir. Bugün 14 der, 2 ay sonra 16 der, 18 der. Siz sattığınızda kalırsınız, zarar etmiş olursunuz. Ama belki bir değerlendirme, bir bilgi kulağınızda bulunsun şeklinde değerlendirin ve belki satma fırsatı doğduğunda eğer zararda da değilseniz hani çok gitmeyebileceğini de değerlendirebilirsiniz. Bu hedef fiyat üzerinden yapıyorum bu açıklamayı ama karar sizin. Bütün analizlere bakın. Hiçbir şey de belli olmaz. Hani yarın karlılığında ya da şirkette bir yatırım olur ya da şirketi dünyanın büyük bir firması satın almaya karar verir. Hiç beklemediğiniz bir şey oluşur. Senet bir anda uçar gider. Siz de sattığınızda kalırsınız. Her şeyi göz önünde bulundurun. Sadece şunu demek istedim kısaca. 14 lira hedef fiyatı görüp bu fiyatı baz alarak hemen satma kararı da vermeyin.